3 basamaklı AB0 sayısı rakamları toplamının x katına eşittir. Şöyle yapalım. AB0 eşittir. Rakamları toplamının x katı dediği için rakamları toplamı A artı B, 0 yazmaya gerek yok. Şimdi diğerine gelelim. BA0 3 basamaklı sayısı rakamları toplamının y katına eşitmiş. Bunu da süper yazdık buraya. Şimdi değerli arkadaşlarım şuna dikkat edin. Burada 100 tane A var. Burada 10 tane A var. Neden? Biri yüzler basamağında, diğeri onlar basamağında. Topladığım zaman ne yaptı değerli arkadaşlarım? Şöyle bakın. Alt alt topladığım zaman 110 tane A yaptı. Artı. Onlar basamağında B var. 10 tane B. Yüzler basamağında var. 100 tane B. Topladığımız zaman 110B. Bakın 110 parantezine aldığım zaman ne oldu burası? A artı B. Şimdi geldik sağ tarafa. X çarpı A artı B, Y çarpı A artı B. Alt alta topladığımız zaman değerli arkadaşlarım A artı B ortak parantezine aldığımız zaman ne olacaktır? X artı Y. Buradan A artı B'ler birbirini götürdü. 110 eşittir X artı Y toplamıdır diyoruz değerli arkadaşlarım.